Kızlar, bakın ben ne yaptım. Hiç başka işim yokmuş gibi elimde bir sürü el işi var. Bir sürü tasarladığım, modellediğim ürünler var. Molly'nin ipliklerinin nasıl durduğunu merak eden ben şu iplikle bir parça ördüm. Ve duruşu bu şekilde. Bununla bu şekilde etek de yapıyorlar. Bluz, crop, hırka. Onun haricinde daha ne olabilir? Yani çanta yapımında bile bu ipi kullanabilirim. Daha birçok alanda kullanabilirim. Sizler de kullanabilirsiniz. İp bu şekilde, örgü bu şekilde. 6 numara şiş. Şöyle küçük bir parçada denedim. Çok güzel oldu. Diğer videoda söylemiştim. Yine belirteyim. 100 gram ipler 270 metre uzunluğunda. Şöyle simli. Parıltısı tam videoda çıkmıyor. Biraz daha parlak bu kahverengi geçişler. Çok güzel ipler, harika. Kullanmanızı, örmenizi tavsiye ederim. Tabii örmeniz için önce benim yanıma gelmeniz lazım. İpler bende. Örümü rahat. Simlerini belki şey düşünebilirsiniz. Hani örüldüğünde, giyildiğinde rahatsız eder diye. Hiç rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Yumuşak simli. Yani bunu ipi yakından baktığınızda anlarsınız. Şimdilik 5 rengimiz var. Evet. Yapmak isteyenler, örmek isteyenler, satın almak isteyenler bana ulaşabilirler. Hoşça kalın.